Güldencim, sen çocuk gelişimi mezunu, böyle kolay ikna edilip kandırılabilen bir çocuk olduğun için sen aslında o evde bakıcısın.
Evet.
Merhaba arkadaşlar. Esra Erol'un, çocuk gelişimi mezunu olan genç kızla konuşması yanlış anlaşılınca, gündem oldu. Twitter'da çok sayıda kişi, paylaşım yaparak, Esra Erol'un, özür dilemesi gerektiğini söyledi. yirmi bir yaşındaki kızları, internetten tanıştığı evli adamın yanına giden kızı için aile, kızlarını o evden kurtarmak için, Esra Erol'un programına çıktı. Genç kızı bulan Esra Erol ise, canlı yayında olayla ilgili konuşurken, sarf ettiği sözler yanlış anlaşıldı. Evli adamın evine kaçan, orada adamın çocuğuna bakan kadına, sen çocuk gelişimi mezunu, kolay ikna edilip kandırılan bir çocuk olduğun için, sen aslında o evde bakıcısın ifadelerini kullandı. Esra Erol'un bu sözleri yanlış anlaşılınca, Twitter'da tepkiler çığ gibi büyüdü. Binlerce çocuk gelişimi mezunu, hayatın hiçbir yerinde bakıcı değiliz diyerek, Esra Erol'a tepki gösterdi. Esra Erol'a tepkilerin yanı sıra, birçok hayranından da destek geldi. Esra Erol'un sözlerinin yanlış anlaşıldığını söyleyen bazı sosyal medya kullanıcıları, özür dilenecek bir şey yok diyerek paylaşımlar yaptı. Siz bu konuda neler düşünüyorsunuz, yorumlarda belirtebilirsiniz.